İMEAK Deniz Ticaret Odası'na bağlı Gemi Tedarikçileri Meslek Komitesi'nin Başkanı Zihni Memişoğlu'yla DTO Plus olarak koronavirüs salgınının gemi tedarik ve kumanya sektörüne yansımalarını değerlendirdik. İMEAK Deniz Ticaret Odası'nın yönetim kurulunda da bulunan Zihni Memişoğlu, salgına yönelik oda ve hükümet olarak alınan tedbirlerin yerinde olduğunu belirterek sözlerine başladı.
Covid-19 salgını ile ilgili odanın yapmış olduğu çalışmalar gayet iyi gidiyor. Çok ciddi bir salgın. Bütün dünya ülkeleri bu konuda çeşitli tedbirler alıyorlar. Öncelikle kendi ülkemizde de yöneticilerimiz, idarecilerimiz çok ciddi önlemler, tedbirler aldılar. Dolayısıyla buna bağlı olarak da odamızın almış olduğu tedbirler, önlemler ben olumlu olarak görüyorum ve şu ana kadar da bu tedbirlerin olumlu olarak yansımalarını da alıyoruz. Temenni ediyorum ve diliyoruz ki bütün dünya bir an önce bu hastalıktan, bu virüsten kurtulsun ve eski düzenine geri dönsün diye bekliyoruz.
Bizler de aynı şekilde hepimiz bu süreci en kısa sürede atlatmayı diliyoruz, umuyoruz. Sayın Memişoğlu, siz aynı zamanda Gemi Tedarikçileri Meslek Komitesi Başkanısınız. Sahada çalışmalar nasıl gidiyor? Sahada da çalışıyorsunuz aynı zamanda.
Şu zor süreçte aslında en başta sağlıkçıların işi çok zor. Sağlık çalışanlarımız bunu bütün dünya üzerinde ve ülkemizde de çok zor bir süreçten geçiyor ve çok ciddi fedakarlıklar yaparak hastalara yardımcı olmaya çalışıyorlar. Bunun yanı sıra işte alt sektörler olarak tedarik sektörü olsun, dağıtıcı firmalar olsun ve biz de gemi tedarikçileri olarak sağlıkçılar kadar olmasa da çok zor bu süreçte denizcilerin en tabii ihtiyacı olan gıda ve tüketim ürünlerini onlara bir kesintiye uğramadan hizmetlerimize devam ediyoruz.
Zihni Memişoğlu konuşmasında sahada görev yapan gemi tedarik çalışanlarına da teşekkür etti.
Gümrüklere, limanlara bütün işte operasyon elemanlarımız gidiyor. Dolayısıyla ben öncelikle onlara da bütün bu tedarik sektöründe sahada olan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Onlar da çok zor koşullarda bu hizmetin devamlılığını sağlıyorlar.
Tüm bu çalışmaların gerekli tedbirlerin alınarak yerine getirildiğini de sözlerine ekledi Zihni Memişoğlu.
Gerekli ekipmanları sağlıyoruz ki gittikleri yerlerde herhangi mümkün olduğunca temas oluşmadan bu ikmalları yapmaya çalışıyoruz. Ama buna rağmen yine de risk altındalar çünkü sahadalar.
Dolayısıyla bizim veri depolarımıza geliyor. Buradaki çalışanlarımızla daha az temas etmelerini sağlıyoruz. Ofis çalışanlarla depoyu ayırdık tamamen birbirinden temas oluşmasın diye. Onları ikiye böldük, iki grup haline getirdik. Ciddi anlamda zor bir süreç ve tedarik hizmetinde durmaması gerekiyor. Kısmen ofise geliyoruz. Burada da kendimizi işte izole ediyoruz. Mümkün olduğunca izole etmeye çalışıyoruz.
Başta sağlık çalışanları olmak üzere tedarik sektöründe hizmet eden çalışanlara bir kez daha teşekkür eden Memişoğlu sözlerini şöyle tamamladı.
Bu Covid-19'dan bütün dünyanın ve denizcilerin bir an önce kurtulmamız temennisini dile getiriyorum. Sağlıkçılara gerçekten çok teşekkür etmek istiyorum bir kere daha. Onlar çok ulvi bir hizmet yapıyorlar canları pahasına. Bütün dünya devletleri ve bütün ülkeler şu anda bu virüsle mücadele veriyor ve burada tabii bir de gerçek bir şey var, ticari bir hayat var. Bütün devletler bu iş bittiğinde ticari hayatın devam etmesi için mücadele ediyor. Bizler de ediyoruz burada. Herkesin işi çok zor. Allah herkesin yardımcısı olsun. Allah hepimize daha iyi günler, daha güzel günler nasip etsin diyeyim.